Bundan birkaç sene önce oğlumun gözlerinde sular dışarı akmaya başladı ve bu birkaç gün devam etti. Biz normal bir soğuk algınlığıdır diye çok da önemsemedik. Bir haftayı geçti, eve bir misafir geldi. Dedi ki oğlunuzun göz pınarı sürekli dışarı akıyor. Baktırdınız mı dedi. Biz dedik yok, belki soğuk algınlığından kaynaklanıyor dedik, önemsemediğimizi ifade ettik. Fakat o dedi ki eğer birkaç gün daha devam ederse bence bunu bir doktora gösterin. Birkaç günden sonra baktık ki geçmedi. Hemen hastaneye gittik. Doktorla tanıştık. Doktor muayene ettikten sonra hemen yanımıza geldi. Şöyle dedi. Çocuğunuzun göz pınarı gideri tıkalı dedi. Pardon, ne demek dedim, yani göz pınarının gideri kapalı. Ne demek istiyorsunuz? Merak etmeyin dedi. Ben on dakikalık bir operasyonla açarım ama dedi şöyle, hani gözlerimiz çizilmesin diye, kurumasın diye, temizlensin diye şurada kılcal bir damarla bir sıvı gelir ya, gözlerimiz bakın çizilmiyor dedi ve sıvısı geliyor. Ama burada bir temizlenme oluyor. Bakın dışarıda bir sürü toz gözlerimize giriyor. Peki bu kirlenen su nereye gidiyor dedi. Ben tabii bu izahlar karşısında ilk defa duyduğumdan dolayı şaşırdım. Dedim hiç düşünmedim. Bakın hocam dedi, gelen su temizlendikten sonra şurada kılcal bir damar var, buruna gidiyor dedi. İşte çocuğunuzun o gideri tıkalı, fakat hiç merak etmeyin on dakikalık bir operasyonla hemen açacağız dedi. Ben tabii çok şaşırdım. Dedim ki doktor bey, ben bunu ilk defa duydum ve bakın ben bu yaşıma geldim, göz pınarımın giderinin varlığından habersizim. Evet değerli dostlar, biz göz pınarımızın giderinden dahi habersiziz. Ya göz pınarımızın gideri olmasaydı, bakın kirlenen su sürekli dışarı çıkacaktı ve biz sürekli temizlemek zorunda kalacaktık. Öyleyse şunu düşünmemiz gerekmez mi? Bakın benim bu göz pınarının giderinden haberim yok. Annemin yok, babamın yok, oğlumun yok. Öyleyse mükemmel bir şekilde buraya bu gider konulmuş. En basit bir apartmanın giderini dahi düşündüğümüzde burada bir tesisat ustası gelmiş, buraya bir gider koymuş diye düşünüyoruz. Peki dönüp de kendimize bakıp da göz pınarımıza bu gideri kim taktı neden düşünmüyoruz? Ve eğer olmasa hayatımız boyunca gözümüzü temizlemek zorunda kalacağız değerli dostlar. İnce bir ayar yapılmış. Bakın incecik bir ayar. Bunu tesadüflere verebilir miyiz? Bu kendi kendine olur diyebilir miyiz? Vücudumuzun aslında tamamı böyle ama gözün yaratılışı ayrı bir şey. Çukurda olması ayrı bir şey ve gözümüzün temizlenmesi için yukarıdan sıvının gönderilmesi ayrı bir şey. Temizlendikten sonra giderin takılması apayrı bir şey. Bu kendi kendine olabilir mi? Bakın ne olursunuz, eğer yaratıcıyı kabul etmiyorsanız, eğer Allah'ın varlığını kabul etmiyorsanız dahi bir düşünün. Bu gider kendi kendine tesadüfen olabilir mi? Neden dışarı olmasın? Bakın neden dışarı akmasın? Tesadüfen olsa bu gider dışarı akardı. Ama bakın bize rahatsızlık vermemek için içeriye ince bir damarla gönderilmiş, hiç haberimiz yok. Burada ilim sahibi, beni bilen, hatta beni benden daha ziyade bilen bir yaratıcının varlığı net bir şekilde ortaya çıkmış olmuyor mu?